Gösteriyor ki.
Ve şimdi son bölüme geliyoruz. Değişim korkusu burada artık çok daha ham bir şeye, bir ölüm ve unutulma korkusuna dönüşüyor.
Özlüyorum sizi, gidenleriniz gibi. Yazar burada dökülen saçlarıyla ölen insanlar arasında doğrudan bir paralellik kuruyor. İşte bu meselenin duygusal boyutunu en üst seviyeye taşıyan benzetme. Kayıp artık sadece bir saç teli kaybı değil, bildiğiniz bir yas.
Aslında alt metinde yatan o daha derin korku tam da bu. Saçlar gittikçe onlarla birlikte yaşanmışlığın kanıtları da bir bir siliniyor. Bütün o anılar, dokunuşlar, sesler, hepsinin tek tanığı ortadan kalkıyor. Geriye ise sessiz, kocaman bir boşluk kalıyor.
Bu komutun sertliğine bir bakar mısınız? Bırakın şu intiharı. Yazar bu doğal süreci saçlarının kasıtlı bir kendi kendini yok etme eylemi olarak görüyor. Bu onun ne kadar çaresiz olduğunu ve kontrolü tamamen kaybettiğini hissettiğini gösteriyor. Ve işte nihai yakarış. En son ve en yalın haliyle geliyor. Siz bari ölmeyin. İşte bu noktada anlıyoruz ki korku artık saçla ilgili değil. Bu ölümün kendisiyle, yalnız kalmanın o kesin sonluluğuyla ilgili bir korku.
Sonuçta bu metin, yazarın o çok kişisel krizini alıp evrensel bir soruya dönüştürerek bizi düşüncelerimizle baş başa bırakıyor. Hafıza, kanıt ve varoluş üzerine kafa yormamızı sağlıyor. Bir düşünün, hayatımızın şahitleri kaybolduğunda bir zamanlar yaşadığımıza dair geriye ne kalır ki?